İyi akşamlar değerli izleyiciler. Bir Dünya ve Türkiye programında yine sizlerle birlikteyiz. Tabii programıma başlamadan evvel dün 4 askerimizin, bugün de 8 polisimizin şehit düşmesi, alçaklar tarafından kurulan tuzaklarla şehit düşmesi nedeniyle hem Genelkurmay Başkanlığımızı hem Emniyet Genel Müdürlüğümüzü hem de Türk milletinin ve yakınları için başsağlığı diliyorum programın adına ve bu alçak teşebbüsü yapanları, ayrıca bunlara silah satan sözde müttefiklerimizi de içtenlikle kınıyorum. Türk milleti bu silahların nereden geldiğini, kimler tarafından onlara iletildiğini, hangi amaçla iletildiğini biliyoruz. Ancak şunu da söyleyeyim ki pek çok gazetelerde de bizim de Suriye'de oradaki terör gruplarına 400 tondan fazla silah verdiğimiz iddiaları da var. Bunu da uluslararası gizli servisler ve İngiltere, Londra Times gazetesi, New York Times gazetesi gibi dünyanın en önemli gazetelerinde de bunları okuyoruz. Ben her ikisine de teröristlere yardım eden bütün uluslararası kuruluşları kınıyorum ve bir kez daha şehit olan polislerimizi ve askerlerimizi rahmetle anıyor. Türk milletine başsağlığı diliyorum. Bugünkü konuğum Sayın Doğan Yaşar. 9 Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri Akademisi'nde ama biz onu biliyorsunuz programda daha çok iklim bilimci olarak tanıyoruz. Kendisinin söyleyeceği oldukça önemli konular var. Çünkü bu meselelere yavaş yavaş ön plana çıkmaya başladı. Dünyadaki toplantıların çok önemli bir bölümü Gıda krizi, suya ulaşım krizleri gibi krizler çok ciddi mesafe almaya başladı. Henüz bizim ülkemizde tartışıldığı falan yok. Burada özellikle İzmir'le ilgili de tartışmalar var. Ben bu konuda Teori Dergisi benden bir yazı istemişti, onu göstereyim. Bu dergi benim yazımı, 18 sayfa tutan yazımı içeriğine koymuş. Orada bu konulara da değindim. Kentsel dönüşümde bunların da dikkate alınması konusunu getirdim. Şimdi uluslararası konuları başka bir programa bırakacağız. Bizim Türkiye'nin gündemi başka, dünyanın gündemi başka. Bunlardan en önemli gündem maddesi APEC toplantısı vardı. Rusya'nın en uzak kentinde, Pasifik kenarında, orada bir büyük toplantı yapıldı. Asya Pasifik Ekonomik İşbirliği toplantısı. Orada mesajlar verildi. Putin'in verdiği mesajlar var. Artık Avrupa'nın Avrasya'ya açılması gerektiğini, ancak öylece bugünkü durumdan kurtulabileceğini ifadeleri var. Almanya ile Rusya arasında çok önemli görüşmeler var. Avrupa ile Pasifik arasındaki ulaşım yolları bakımından biliyorsunuz deniz yolları ABD ve İngiltere'nin elinde. Buna karşılık Rusya'da karasal ulaşımı ön plana çıkardı. Bu Almanya'nın da işine geliyor. Çin'in de üçüncü bir yol var. O da bizim her zaman bildiğimiz İpek yolu. Orada da Türkiye'nin menfaatleri var. Ama bu konular maalesef bizim ülkemizde hiç tartışılmıyor. Birkaç konuya saplandık kaldık. Vatandaş dizi izlemekten bu ülkedeki gerçeklerin farkında değil. Önümüzdeki günlerde bütün bu olayların tekrar yorumunu yapmak üzere ben önce Sayın Doğan Yaşar'a hoş geldiniz diyorum. Evet. Doğan Yaşar bizim programlarımızda en az her ayda bir çıkıyor. Çünkü o çok farklı şeyler söylüyor, düşünceler söylüyor. Bu ara Stockholm'da da bir Dünya Su Forumu yapıldı. Sizin beraber çok kitap yazdınız. Benim de çok değerli arkadaşım Dursun Yıldız katıldı oraya. O da bize mesajını gönderdi. Oradaki şeylerle ilgili gelişmeler neler var. Tabii dünyanın kaygıları başka, bizim kaygılarımız başka. Buradan başlayalım konuşmamıza.
Siz neler diyorsunuz? Neler yapılmalı? Dünya neler söylüyor? İşte Clinton'un söylediği bir laf var. Dünya su savaşlarına doğru gidiyor.
Evet.
Bir başka ikaz geldi. Bütün dünya 50 milyona yakın insanın önümüzdeki 10 yıl içerisinde kuzeye doğru açlık ve su erişememe yüzünden hareketleneceği, bütün Avrupa bunlara tedbir almış. Bizimse sınırlarımızda yol geçen hanı gibi ayrıca Türkiye'yi de bu konuda göçmenlere Avrupa'ya geçirtiyorsunuz diye tehditler de alıyoruz. İşte bu arada da geçenlerde 61 çoğu çocuk olan, bebek olan 61 tane daha göçmen maalesef yaşamını yitirdi. Bunlar birkaç gün haber konusu oluyor ama öyle 10 kişi 15 kişi öldüğünde haber de olmuyor. 60 kişi olunca haber oldu. Böylece ki 2016 senesinde de bir önemli bir uzman, bilim adamı başka çareleri kalmadı. Avrupalıların 2016 senesinde tüm Müslümanları gerisin geriye gönderme arayışları içerisinde olduğunu söyledi. Çok adi, alçak bir film, bir sinemanın meydana getirdiği olaylar var. Evet Sayın Doğan Yaşar, önce hoş geldiniz yeni sezonda ve neler söyleyeceksiniz bu konularda?
Merhaba. Evet, dünyanın gündemi çok farklı. Bizim Türkiye'nin gündemi çok çok farklı bu sefer. Yani orada hemfikirim. Çünkü dünya bugün işte gıda krizi, su krizleri gibi önümüzdeki 2020'den sonra beklenen, ciddi olarak beklenen bazı doğa olaylarına tedbirler almak için sürekli arayış içindeler. İnanılmaz Ar-Ge çalışmaları var tohumculuk açısından. Özellikle bu şu anda 2020'den sonra, 23'ten sonra dünyada ciddi bir kurak dönem biz bekliyoruz. Ki ben bunu derslerimde 15 yıldan beri anlatırım. 23 Mart'ta da yani yaklaşık 6-7 ay önce Hillary Clinton da bunu bizim basına çıktı bu. Dedi ki 2023'ten sonra su savaşları olma olasılığı çok yüksek dedi. Bu falcılık falan değil. Bu gerçek bir olay. Çünkü 2023'ten sonra biz bir mini soğuma bekliyoruz biz. Yani sıcaklıklar düşecek. Sıcaklıkların düşmesi demek kuraklık demektir. Kuraklık demek yani yağış eksikliği demek hem tarımsal hem hayvansal hem de toprak açısından sorunlar var demektir, olacak demektir. Ve olacaktır zaten ki biz bunları ilk defa yaşamıyoruz. 2023'te olacak olan bu 2023'ten sonra geleceğini tahmin ettiğimiz, ben 2022-23 diye hep konuşurdum konuşmalarımda. Hillary Clinton daha bir net şey verdi, 2023 dedi.
Bunlar rahatlıkla belirlenebilen tarihlerdir. Yani falcı olmanıza gerek yok. Eğer iklimleri biliyorsanız zaten bunları bilirsiniz. Peki bu dönemlerde ne olacak? Bu dönemlerde dediğimiz gibi hava sıcaklığı düşecek. Hava sıcaklığı düşmesiyle beraber de kuraklık, kıtlık gelecek. Pentagon'un tabiriyle, Pentagon'da 2004 yılında Bush'u uyardı. O zaman Bush'tu şeyin başkanı ABD'nin. Dedi ki 2020'den sonra gelecek olan kurak dönemdeki kıtlık dünyada şimdiye kadar olmuş, gelmiş geçmiş en tehlikeli dönemlerden birisini yaşamamıza neden olacak diye bunu Bush'a da uyarmıştır. İşte hep bildiğimiz bizim yanlış bildiğimiz bir şey var iklimler konusunda. Küresel sıcaklık, küresel kuraklık getirir şey vardır. Bu hurafe bile değil. Küresel sıcaklık tam tersi küresel yağış demektir. Yağış artar. Her bir derece sıcaklık artışında yağış artar. Yağışın artması demek suların artması demek. Hem sıcaklığın hem suların artması tarımda verimliliğin artması demektir. Denizlerde balıkların artması demektir. Yani her yönden bir zenginlik demektir. Sıcaklığın artması. Sıcaklığın düşmesi de tam bir beladır. Tam bir kıtlık getirir. Bugün çok da basit bir şey vereyim size. Greenland dediğimiz yer. Greenland Türkçesi yeşil karadır. Bugün basına bakın. İşte Greenland'deki, Grönland'daki buzullar eriyor. Ama zaten orası yeşil mi zaten? Ve 960'lı yıllarda, yani günümüzden 1000 sene önce, 1050 yıl kadar önce Vikingler bugünkü gibi şiddetli bir küresel ısınma başlıyor. Tıpkı bugünkü gibi çok şiddetli bir küresel ısınma. Buzullar erimeye başlıyor. Grönland'da falan buzul falan kalmıyor. Vikingler gemilerini atlıyorlar. Korkusuzlar zaten bunlar. Ve yavaş yavaş kuzeye doğru çıkıyorlar. Batıya doğru. Ve bakıyorlar ki yemyeşil bir kara. Yerleşiyorlar. Tarım yapıyorlar. Tarım yapılabiliyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani Grönland'da o kadar güzel, o kadar sıcak bir şey yer olmuş. Ama binli yıllarda tekrar çok sert bir soğuma başlıyor. Dünyamız tekrar çok sert soğuyor. Soğumayla beraber buzullar büyümeye başlıyor. Buzullar büyüyünce tabii oralarda tarım yapılamıyor. Dönüyorlar. Norveç'e dönüyor şeyler, Vikingler. Hatta kilisede hemen 960'lı 70'li yıllarda kilise geliyor Grönland'a. Papazlar da tabii onlar en başta geliyor zaten. Onlar dönünce binli yıllarda Avrupa'daki kiliseler, papazlarla papazlar papaz oluyor. Niye diyorlar döndünüz bırakıp geliyorsunuz o toprakları? Diyorlar ki ya orada hiçbir şey yetişmiyor, buz. Ama diyorlar işte 40 sene önce orada tarım yapılıyor ama şimdi olmuyor. Ve buzullar büyüdüğü için yavaş yavaş Norveç'e kadar geliyor. Norveç'te büyümeye başlıyor. Devam ediyor buzullar. İngiltere'ye iniyor. Düşün, bütün Kuzey Avrupa buz altında kalıyor. Hiçbir yerde tarım yok, hiçbir yerde üretim yok, balıkçılık yok, hiçbir şey yok. Tabii insanlar aç kalıyor. Önce bugünkü yani Vikingler İngiltere'ye saldırıyorlar.
Ama İngiltere'de kuzeyi buz altında kalıyor. Yani yapacak yine bir şey yok. Yine bugünkü Almanlar, Danimarkalılar ve Finlandiya'nın ataları birbirlerine giriyorlar. Buzullar iyice sıkıştırıyor, aç bırakıyor onları. Önce bunlar birbirine savaşıyorlar ama olmuyor. Çünkü birbirlerinden toprak almalarına rağmen birkaç sene sonra oraları buz oluyor. Ve en sonunda Haçlı ordularını kuruyorlar. Ve Mezopotamya'ya saldırıyorlar. Bakın dünyada bütün savaşlar kuzeyden güneye olur. Bunun da nedeni küresel soğumalardır, ısınma değil. Isınmada çok rahatız, çok keyifliyizdir. Bütün dünya toktur çünkü. Ama soğumada başımız büyük belaya gelecek. 2023 yılındaki Hillary Clinton'ın, yani bugün ABD Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'ın 23 Mart 2012'de verdiği demeçte aynen şöyle diyor. 2023'ten sonra su savaşları çıkma olasılığı çok yüksektir. Biz bunu 15 yıldan beri söylüyoruz. 2023'ten sonra tehlikeli yıllar. Yine kuzeyden güneye çok büyük baskı olacak. Güneyden kuzeye kimse gitmeyecek. Hiçbir tarihte, hiçbir zaman için, bakın hepimiz tarih okuduk. Kuzey Afrika insanları, Mısırlılar, Afganlar, Pakistanları, biz bu ekvatordaki yakın olan insanları hiçbir zaman için Hamburg'da, Londra'da ya da Moskova'da biz savaşırken hiç görmeyiz bu üç şeyleri, insanları. Ama Hamburg'ları, Moskova'ları ve Londra'lıları hep Mezopotamya'da görürüz ve Kuzey Afrika'da görürüz. Bunun nedeni soğumalar. Yani hiçbir zaman insanoğlu kuzeye çıkmaz, gitmez. Hep kuzeyden güneye gelir. Şimdi Stockholm'daki toplantı Dünya Su Haftası adı altında 90'lı yıllardan beri sürekli olarak her sene yapılan bir toplantı. Forumdan ayrı bu. Dünya Su Forumları Mart ayında yapılır. Bu ondan ayrı. Enteresan bir şekilde gene 2000'e yakın bir katılımcı varmış. Bizden Türkiye'den Dursun Yıldız arkadaşımız var. Yani başka da birkaç tane daha şey varmış galiba. Çok az. 4 kişi varmış galiba. Çok azlar. Amerika 170 kişi falan katılıyor. İngiltere 103 kişi falan katılıyor. Bayağı onlar gelişmiş ülkeler çok ciddi boylarda rakamlarda katılıyor. Konu ana tema su ve gıda güvenliği. Su ve gıda güvenliği bu yılın. Peki Avrupa Birliği uyum yasaları vardır. Yani Avrupa Birliği'ne gireceksiniz. O uyum yasalarındaki tüm madde yerine getirmeniz lazım. Baktığınız zaman 31 ana madde vardır. Tabii biz 35. Yani normal diğer Avrupa ülkeleri 31 ana madde vardır. Bu 31 ana maddeden iki tanesi tarım ve balıkçılıktır. Ve bu iki tane şık, tarım ve balıkçılık, toplam 120 bin sayfa olan AB uyum yasalarının yarısı teşkil eder. Düşünün. Bakın tarım ve balıkçılık. Yani bir yerde AB'nin kuruluş nedeni, ana kuruluş nedenlerden bir tanesi gıda güvenliği. Yani Almanya'nın savaşlara para vereceğim diyor adam. Güneydeki çiftçilere veririm. Çok daha ucuza gelir. Çünkü yine yılda yaklaşık 100 milyar avro gibi bunlar Güneydeki çiftçilere destek veriyorlar. Ama sanırım da bunu siz daha iyi biliyorsunuz, 60-70 milyar avrosunu Almanya veriyor zaten. Ana parayı Almanya veriyor. Bu ne boşuna vermiyor yani. Bu herhangi bir kıtlık döneminde sıkıntıya girmemek açısından, yani kendi gıda güvenliğini bir yerde sağlıyor. İşte gıda güvenliği diyoruz. Son belki duymuşsunuzdur geçtiğimiz ay saman, bir balya saman 4 liradan 12-13 liraya çıktı Türkiye'de. Bakın önce 95-96'larda bir et ithalatı başladı Türkiye. Yani ilginç bir şekilde bu deli dana hastalığı da vardı İngiltere'de ve inanılmaz bir şekilde bir et ithalatı başladı. Arkada canlı hayvan başladı, ithalatı başladı. Şimdi saman ithalatı başladı şimdi. Yani bu Türkçesi şu bizim açımızdan, yani bize hiç gıda güvenliği kalmıyor. Tamamen artık samana kadar dışarı bağımlı hale gelmişiz. Yani Anadolu gibi
Hangi ülkelerden aldık mesela şimdi en son samanı biz?
çok fazla. Fazla yani bir tek ülkeden almıyoruz. Yani bayağı değişik şeylerden alıyoruz. Belki 30-40 tane yerden alıyoruz. Saman.
İşlerinde tabii bizim İzmir vilayetinden daha küçük yerler de vardır.
Var.
Hollanda gibi ülkeler, Lüksemburg.
Var. Hollanda şimdi süper bir ülke hakikaten. Çünkü avuç içi kadar bir ülke. Nüfusu İstanbul kadar bir şey. Ama tarımda düşünün yani bir tek yani ot yetişiyor diyeyim. Başka bir şey yetişmiyor. Hollanda bayağı kuzeyde. Yani bir lale falan yetişir. Bir de ot yetişir. Ama dünya tarım ihracatında adamlar dünya üçüncüsü.
Türkiye'den daha fazla tarımsal şey.
Türkiye fark atıyor. Yani topraklar avuç içi kadar. Ve verimli topraklar da yok. Ot yetişiyor ama bir hayvancılık üzerine muhteşem bir ihtisaslaşmışlar. Et ürünleri, süt ürünleri üzerine muhteşem ihtisaslaşmışlar. Ve Hollandalı malı dediğin zaman herkese bir güven var bu sefer kesinlikle. Hemen herkes alıyor, tüketebiliyor. Yani hiç kimse acaba üç kağıt var mıdır? Etin içine su sıkılmış mıdır falan. Öyle bir düşünce şey yok. Yani bizim Türkiye'de yaşadığımız olay bunlar bizim. Dediğim gibi İngiltere'de mesela bu deli dana hastalığının çıktığı dönemlerde ciddi anlamda bir ithalat başlıyor ama et olarak değil, et ürünü olarak başlıyor ama et geliyor aslında. Yani bizim de basında okuduğumuz o 95-96 yıllarında olay şeyler bu. Ama bir Hollanda dediğiniz zaman Hollanda şey yok, üç kağıt yok. Korkunç bir özde güvenle beraber yıllık 45 milyar dolar Hollanda şu anda dünyaya ihracat yapıyor. 45 milyar dolar. Yani bizim ülkenin yanında, bizim verim toprakların yanında yani yok denecek kadar verim toprağı var. Ama muhteşem bir şeyden gidiyor.
Peki haritada yan yana koysak bizim bir vilayetimiz kadar nüfusu İstanbul'dan 1 milyon az ve Türkiye'de siyasetçiyim diye geçinenlerin önüne koysak, bu Türkiye desek, Dışarıdan gıda ithal ediyor. Bu sene 9 milyar dolar işi saman mamanı da sayarsak bunda bu daha da geçecek. Bu sene et de çok ithal etmek zorunda kalacağız.
Şimdi benim akrabalarım hepsi çiftçidir. Bu saman olayında biraz hayvanlar da vardır bir kısmının 30-40 tane böyle. Yani bayağı bir koyuyor şimdi. Yani bir anda 3, 3,5-4 liradan samanın balyasını 12 lirada 4'e katlanıyor çünkü. Çok ciddi bir şey. Bu hayvan fiyatlarında da bir belki indirim şey yapacak, ucuzlatacak yani. Çünkü bakamayacaksınız, onu kasaba vereceksiniz yani hayvanınızı. Yani ve bunun belki 15 liraya kadar falan çıkabileceği söyleniyordu. Yani bir süre. Sonra dediler tekrar iner. Yani inebilir ama ben işte onu algılayamıyorum, anlayamıyorum. Yani Türkiye gibi bir yerde biz neden dışarıdan saman, yani bu kadar mı biz kötüyüz tarımda, yani bu kadar mı planımız, programımız yok? Ha, ikinci bir olay mesela ben şey yapayım tekrar gıda güvenliği açısından. İşte hayvancılıkta durum böyle. Yani durum buralara geldik. Yani hayvancılıkta hemen hemen bittik gibi bir şey. Yani çok daha iyisini yapabiliriz. Muhteşem de bu. Dünyanın en önemli alanlarına biz sahibiz yani. Tarımsal açısından, hayvancılık açısından. İkinci bir olay mesela şöyle derler. Bütün her şeyi, Türkiye'de olan her şeyi iklimden üzerine atarlar. Küresel ısınma o geldi, şu ne oldu, bu ne oldu, bilmem ne oldu. Yaşadığımız olayların hiçbir tanesinin küresel ısınmayla yakından, uzaktan hiçbir ilgisi yoktur. Onun altı bir çizeyim ben yani. Çünkü biz son 1000 yılın, son 1000 yılın diyorum bakın, 1960'tan günümüze kadar, 2010 yıllarına kadar ki bu 2020'lere kadar devam edecek, en güzel, en yağışlı, en muhteşem yıllarını yaşıyoruz biz. Son 50-60 yıl bizim, son 1000 yılın dediğim gibi en güzel günleri yaşıyoruz biz yani. Bundan daha güzel de olmaz zaten dünyada. Bundan da arada kuraklıklar gelir, gelecektir zaten biliyoruz zaten. Ben 2004 yılında da bu ülkenin ulusal televizyonunda konuştum, burada da konuştum. Başka diğer televizyonda da konuştum. Dedim ki 2004 yılında artık önümüzdeki yıllara dikkat edelim. 2008, 2009'lu yıllar, 2010'lu yıllara dikkat edelim. Kuraklık gelecek. Geldi 2008 yılında kuraklık. Çok ciddi bir kuraklık geldi. Buğday fiyatları 4'e katlandı. Biliyoruz bazı bakanların çocuklarının gemicikleri Marmara'da ve İstanbul Boğazı çıkışında beklediler. Kanunlar değişti. Buğdaylar boşaltıldı. Kanunlar tekrar değişti. Biz o günleri de biliyoruz. Yani ama bunu daha önceden biliyoruz zaten biz. Yani ne zaman kuraklık yaşayacağımızı, ne kadar bir ürün eksiği olacağımızı biliyoruz. Bütün dünya da biliyor bunu.
Şimdi oradan önce Türkiye'ye sonra da İzmir, Ege bölgesine gelelim ama kısa bir aramız var. Aradan sonra tekrar birlikte olacağız.